Merhaba arkadaşlar, Tam Mat T Y T üç e, biyoloji çözümleriyle birlikteyiz. on beşinci soru bir bölünme sorusu. Mayoz bölünme sırasında meydana gelen aşağıdaki olaylar sıraya konulduğunda verilenlerden hangisi en son sırada gerçekleşir diyor. Biliyorsunuz ki mayoz bölünme mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki bölümden oluşuyordu. Şimdi sıralama yapalım bakalım. Şimdi D ve E seçeneğine baktığım zaman tetrat oluşumu ve homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında parça değişimi yani crossing over profaz birde gerçekleşiyordu. C'ye bakıyorum, homolog kromozomların ekvator bölgesine üst üste dizilmesi metafaz birde oluyordu. Peki A'ya bakıyorum, homolog kromozomların kutuplara çekilmesi anafaz birde meydana geliyordu. Dolayısıyla A, C, D ve E seçeneği mayoz birde meydana geliyor. Peki kardeş kromatitlerin ayrılması dediğimiz olay anafaz ikide yani mayoz ikide meydana gelir. O zaman en son B seçeneği olmalı. Cevabımız Bursa. on altıncı soru bir sınıflandırma sorusu. Biliyorsunuz sınıflandırma kategorileri vardı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem diye gidiyordu. Kaniş cinsine ait tüm bireyler. Yani cinsleri aynı. Peki cinsleri aynıysa familya, takım, sınıf, şube, alemleri kesinlikle aynıydı. Ama türleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Peki kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bu kaniş cinsine ait tüm bireyler aynı türden olmak zorunda değil. A'yı eledim. Kromozom sayıları da aynı olmak zorunda değil. B'yi de eledim. Peki kromozom yapıları aynıdır diyemem. Çünkü aynı türden değil. Çiftleştiklerinde verimli döller veremezler. Aynı tür olup olmadığını bilmiyorum. Ama kesinlikle aynı alem içinde yer alacaklar. Yani cevabımız Ceyhan olmalı. on yedinci soru bir popülasyon sorusu. Şimdi önce bir sorumuzu okuyalım. Bir orman ekosisteminde yaşayan, yaşam süren A canlı türü ile ilgili. Popülasyon yoğunluğu otuz dereceden otuz derecede en yüksek oldu. Demek ki popülasyondaki birey sayısı otuz derecede en yüksek düzeye yükseliyor. Popülasyonun yoğunluğunun otuz derecenin altındaki ve üstündeki sıcaklıklarda azaldı. Yani otuz derecenin üstünde, altında ve üstündeki sıcaklıklarda azaldı. beş derecenin altında ve kırk derecenin üstündeki sıcaklıklarda birey yaşayamıyor. O zaman ben birey, e, bir popülasyon grafiğini beş ve kırk derece arasında çizmem gerekiyor. O zaman A'yı eledim.
Başka sadece A seçeneğini eledim şu anda. Peki en yüksek popülasyon yoğunluğu otuz derecede ulaşmış. B'de oysa ki on sekiz derece falan. B'yi de eledim. C'ye bakıyorum. C'de ise e, otuz derecede az, otuz beş derecede fazla. Onu da eledim. Peki D'ye baktığım zaman evet beş derecenin altında birey yok, kırk derecenin üstünde birey yok ve en fazla birey sayısı otuz derecede olduğuna göre cevabım Denizli olmalı arkadaşlar. on sekizinci soru arke ve bakteri sorusu. Canlılarda gerçekleşen bazı metabolik olaylar verilmiş. Buna göre metabolik olaylardan hangileri tüm bakteri ve arkelerde kesinlikle ortak? Şimdi baktığım zaman fotosentez, kemosentez, oksijenli solunum ve fermantasyon, ee, bakteri ve arkeler çok çeşitli olduğuna göre bunlar ortak görülmeyebilir. Ama protein sentezi bütün canlılarda ortak. A T P üretip tüketimi bütün canlı hücrelerde ortak. O zaman beş ve altıyı arke ve bakterilerde ortak olarak görebilirim. Yani cevabım Ceyhan olmalı. on dokuzuncu soru bir protein sorusu. Hayvansal bir organizmadan izole edilmiş işlevsel bir protein bulunduğu deney tübünün sıcaklığı otuz dereceden seksen dereceye çıkartılmış arkadaşlar. Bu durumda proteinin üç boyutlu yapısı bozulmuş. Peki otuz derecede üç boyutlu bir yapısı vardı proteinin. Yüksek sıcaklıkta üç boyutlu yapısı bozuldu. Yani üç boyutlu yapısı bozuldu ama gördüğünüz gibi iplik şeklinde kalmış. Yani primer yapısını koruyor. Dolayısıyla evet proteinin üç boyutlu yapısı bozuldu. Bir doğru. E, üç boyutlu yapısı bozulduğu için proteinin işlevini de kaybettiğini söylerim. İşe yaramıyor şu anda protein. bir ve iki doğru. üçe bakıyorum. Proteini oluşturan aminoasitlerin çeşidi değişmiştir. Aminoasit dizilişi değişmiştir. üç ve dördü söyleyemem. Çünkü primer yapı hala duruyor. Aminoasit çeşidi, sayısı, dizilişi değişmedi arkadaşlar. Sadece üç boyutlu yapısı değişti. Dolayısıyla hangisi doğru dediğine göre cevabım Adana olmalı. bir ve iki nolu öncülü doğru vermiş. yirminci sorumuz iptal edilen bir soru arkadaşlar. Çünkü seçeneklerde problem yaşanmış. Ama nasıl yapıldığını size izah edeyim. Kedilerde kıl rengi ve kıl rengini belirleyen genlerle ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiş. Sarı ve siyah kıl rengi genler X kromozomun Y kromozomu homolog olmayan bölgesinde taşındığına göre X üzerinde taşınan bir özellik. Siyah ve sarı kıl.
Sarı ve siyah kıl rengi belirleyen genler eş baskın. Yani karışım ortaya çıkıyor arkadaşlar. O zaman ben sarıya X üzeri A derim. Ee, siyah kıla ise X üzeri B derim. A ile B yan yana geldiği zaman kırçıllı çıkar, alacalı çıkar. Peki buna göre aşağıdaki fenotipi belirtilen ebeveynlerden hangisinin alaca renkli dişi yavru meydana getirme ihtimali yoktur? A'ya bakıyorum. Babadan X, A gelecek. Anneden X, B gelecek. Dolayısıyla burada dişi yavrular, dişi yavrular e, alacalı olacak. A böyle. E, D seçeneği de aynı şekilde verilmiş. A ve D de kırçıllı yani alacalı çocuklar çıkacak. C'ye bakıyorum. Anneden sarı kıl gelecek. X üzeri A. Babadan X üzeri B gelecek ve yine kız çocukları alacalı çıkacak. Şimdi B ve D ikisi de siyah kıllı olduğuna göre ebeveynler, anneden de X B gelecek, babadan da X B gelecek. Dolayısıyla bütün kız çocukları B ve E seçeneğinde bütün kız çocukları siyah kıllı çıkacak. Yani burada iki seçenek doğru. B ve E seçeneği doğrudur. Ama bu sorumuz iptal olmuştur. Çünkü seçeneklerde problem var. Sanırım nasıl yapıldığını anlamışsınızdır. Ee, bir dahaki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.